Deep water. That brings instant death.
Arkadaşlar kolay gelsin hepinize. Selamlar, saygılar diliyorum size. Biz buradan bir kitap alalım. Hoş geldiniz bu videoya. Bu arada da bunu hoş geldin diyeyim size. Tamam. Gidelim. Bugün ne olacak? Bu sefer ne yapacağız? Bu yukarı var ya. Orospu çocuklarının yeri. Tam orospu çocuklarının yeri bu yukarı.
How did the new island get here, you ask? I'd explain, but it would just waste valuable butt-kicking time.
Tamam. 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 Beni itiyorsun değil mi? İterim seni. Yetiştirebilsem.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Al sana. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu bu? Allah belanızı versin. Bu kadar yani. Allah belanızı versin. <coughs> Neyse. Burada geçip iniş yapalım. Hacı abi. İniş yapacağız. Karşımıza çıkanı geberteceğim. Dur. Karşıma çıkanı geberteceğim. Burada kim var kim yok.
This is how it all gets started.
Toplam 40 kişiyiz.
The competitors have touched down in Grapital City.
Gelmeden iyi, güzel. Bu box'ın içinde iyi şeyler var idi. Bunda ne var? Fena değil. Yani bunu içelim. Biraz enerji olarak enerjimiz düşmesin. Bunu içeceğiz. Bunu da içeceğiz. Bunda ne var? Tamam, bunu alalım. Bunda ne var? Bunu da içeceğiz. Bunda ne var? Tamam. O da fena değil. Yok. Beğenmedim.
Orospu çocuklarının birisi gelmesin. Bari ben bir tane sağlam bir kitaba ulaşım.
The ring is shrinking.
Bunu cibe koyayım. Gerçekten ya bu sandalyeler neresine sokuyor? <coughs> Gördünüz mü? Gördün mü?
We're in for a show now, folks.
Gördün mü geldi. Gel. Şerefsiz gel. Hadi. Hadi gel. Gördün mü? Korktu. Artık korktu. Gelmeye korktu. Cesaretin varsa gel. Gel bakalım. Gel bakalım. Kardeş. Allah.
Wow, they're squeezed together closer than if they were flying coach. I brought my own drum.
Siktir et köpek. Aç köpek.
9. Ah, new crates. Each one is like a little gift, and they're so much fun to break open.
Ben nereye çıkıyor bu? Nereye tırmanıyor? Suya bak ya. Başım döndü.
Ben nereye çıkıyorum? Abi. Çık yukarı. Burada bir tavuk görmüştüm ben. O yukarıdan görmüştüm. Ben bunu içeyim. İç afiyet olsun kardeş. İç kardeş. Bunda da bir bok yok. Ben bunu da içeyim. Oh! Oh! Nereye geldin? Senin amına koyayım ya. Allah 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 kahretsin sizi. Biliyor musunuz? Ben oraya nasıl çıkabilirim? O ağacın tepesine. Beni vuruyor musun yavşak?
That rumbler is going into overdrive. I hope they stretch beforehand. I'd hate for them to.
Allah Allah! Siktir et ya. Siktir et. Sen onu al. Sen onu al. Eline sağlık. Sana sağlık dur.
9, 8, 8, 7.
Senin amına koyayım. Sadece bu. Senin amına koyayım.
Incoming! Who's gonna get these beautiful crates? They're a great shot! Incredible! I can't get it! They wanted to explore Grapital City's beautiful ocean.
Senin ne düştü ya?
Unfortunately, you can't do that and compete in the Rumble at the same time.
Senin ne söyleyeyim ben bunu?
Tamam arkadaşlar. Bu videoya son verdim. Burada. Hadi. O diğer videomuza geçelim. O bir videomuza izleyin. Kesinlikle izleyin. Bay bay.